Miray Yayınları AYT Kimya Soru Bankası Molekül Geometrisi ve Hibritleşme Test 5 ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda değerlik katmanı elektron çifti itme kuramına VSEPR. Bir molekülde merkez atoma bağlanan atomlar birbirine en uzak olacak şekilde yerleşirler. Merkez atomda bağ oluşumuna katılmayan elektron çifti varsa bunlar bağlanan elektronları iterek merkez atom etrafında en geniş alana yerleşirler ve molekül şekli kırılır. Buna göre fosfor elementinin hidrojen elementiyle yaptığı kararlı bileşiğin molekül şekli aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Fosforun arkadaşlar 2, 8, 5'ten değerlik elektron sayısı 5'tir. Dolayısıyla Lewis gösteriminde noktaları yazdığımız zaman şu şekilde olur. Bir adet ortaklanmamış elektron çifti vardır. 3 tane de ortaklanmış elektronları vardır. Daha sonra buna hidrojenler bağlanacak. Hidrojenin de değerlik elektron sayısı 1 olduğu için 3 tane hidrojen gelip böyle bağlanır arkadaşlar. Şuradaki ortaklanmamış elektron çifti fosforla hidrojenler arasında oluşan kovalent bağları aşağıya doğru baskılar. Onun için de doğru cevabımız D şıkkıdır. İkinci soruda VSEPR'e göre A merkez atom, X merkez atoma bağlı olan ve atom veya atom gruplarını, E ise merkez atomda yer alan ortaklanmamış değerlik elektron çifti sayısını gösterir. Buna göre molekülün VSEPR gösterimi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Merkez atomumuz çok bağ yapan atomdur. Azot burada A ile gösterilecek. Buna bağlı olan atom grupları 3 tane AX3. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bir tane E şeklinde. Bu molekülün VSEPR gösterimi AX3E şeklindedir arkadaşlar. Üçüncü soruda yukarıdaki verilen molekül formülleri ile VSEPR gösterimlerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şuradan her bir atomun değerlik elektron sayısını bulup Lewis yapılarını yazdık. Karbonun Lewis yapısında karbon atomunun etrafında 4 tane ortaklanmış elektron var. Hidrojende bir tane var. Dolayısıyla hidrojenin tek bağ kapasitesi var. Şu şekilde karbonla 4 tane hidrojen gelip bağlanmış oldu arkadaşlar. Çok bağ yapan atomumuz merkez atom A ile gösterildi. Bunun etrafındaki atom grubu X ile gösterildi. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. O zaman 1 C'ye gitti arkadaşlar. 1 C'ye gitti. Yani şöyle 1 C'ye gitti şimdi oldu. H2O Lewis yapısında oksijen atomunun değerlik elektron sayısı 6 olduğu için 2, 4, 5, 6 şeklinde 2 tane bağ kapasitesi var. Hidrojenler gelip buna bağlanmış oldular arkadaşlar. Merkez atomumuz A. Bunun etrafındaki atom grubu 2 tane. Merkez atomun üzerindeki ortaklanmamış elektron çifti de 2 tane. Dolayısıyla o da B'ye gitmiş oldu. BH3 molekülünde bor atomunun değerlik elektron sayısı 5 olduğu için bunun bağ yapımındaki bu 3 elektronlar hidrojenle bağlarını oluşturunca mümkün olan en uzak noktaya iter. Yani şu aradaki açılar 120'şer derece olur. Dolayısıyla merkez atomumuz A, bunun etrafındaki atom grubu X, AX3 gösterimine sahip olacaktır.
Dördüncü sorumuzda aynı temel enerji düzeyinde iki ya da daha fazla orbitalin birbiriyle etkileşerek eş enerjili ve özdeş yeni orbitaller oluşturmasına hibritleşme, oluşan orbitallere de hibrit orbitaller denir. Sadece bir sigma bağı bulunan iki atomlu moleküllerde hibritleşme olmadığı kabul edilir. Buna göre hemen birinci ifademizde hibritleşme yoktur. Çünkü sadece iki atom vardır. İkinci ifadede merkez atomlar, çok bağ yapan atomlarda hibritleşme oluyor arkadaşlar. Moleküllerin hibritleşmeleri bize sorulmuş. Merkez atomumuza bakıyoruz. Eğer merkez atomumuzun etrafındaki elektron yük yoğunluklarından da çıkarabiliriz. Sigma pi bağlarından da çıkarabiliriz. Bize elektron yük yoğunluklarına bakalım. Merkez atomumuz karbon, etrafında bulunan elektron yük yoğunluğuna neden olan iki tane yapı var arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki hibritleşmemiz iki yapı, bir S bir P'den dolayı SP hibritleşmesidir. Burada merkez atomumuz karbon, bunun etrafında elektron yük yoğunluğuna neden olan 4 tane yapı var. Dolayısıyla buradaki hibritleşmemiz 1S 3P, toplam 4 yapı hibritleşmeye katılmış oldu. SP küp hibritleşmesidir. Hangilerinde hibritleşme olmadığı kabul edilir dediği için doğru cevabımız A şıkkıdır. Orbitallerin ucuca örtüşmesi sonucu oluşan bağlara sigma bağı, düzleme dik olarak şekilde orbitallerin yan yana örtüşmesi sonucu oluşan bağlara pi bağları denir. Yani p orbitallerinin arkadaşlar, şunlar p orbitalleriydi. Bunların bağ eksenine dik doğrultuda p orbitallerinin örtüşmesiyle pi bağları oluşur. Pi bağları oluşur. Sigma bağları ise orbitallerin bağ ekseni doğrultusunda ucuca. Bunlar S orbitallerinin ucuca örtüşmesi. S orbitali ile P orbitali de ucuca örtüşebilir. S orbitali, P orbitali. P orbitalleri de arkadaşlar ne yapabilir? Ucuca örtüşebilir. Bunlar da sigma bağlarını oluşturuyor. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir molekülünde 3 tane sigma bağı vardır. Ben bu molekülü şöyle büyükçe çizecek olursam arkadaşlar, şurası hidrojen, şurası hidrojen. Tekli bağların tamamı arkadaşlar sigma bağlarıdır. Üçlü bağ var burada. Üçlü bağlardan ilk oluşan sigma bağı, diğer bağlar ise arkadaşlar pi bağlarıdır. İlk oluşan bağ sigma bağıdır. Yani iki atom arasında bir tane sigma bağı olabilir. İki tane sigma bağı olamaz. Dolayısıyla bir molekülünde 3 tane sigma bağı bulunur ifadesi doğrudur. Karbon atomları arasında bir tane sigma, iki tane pi bağı bulunur. Bir molekülünde toplam bağ sayısı 1, 2, 3, 4, 5'tir, 6 değildir. C şıkkı yanlıştır. Merkez atom karbon, çok bağ yapan atom merkez atomdur. VSEPR gösterimi merkez atoma göre A. Bunun etrafındaki atom grubu 2 tane olduğu için X2, merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olmadığı için de AX2 VSEPR gösterimine sahiptir. Merkez atomumuz da karbondur.
Altıncı soruda molekülü ile ilgili şöyle karbonda oksijenin üzerinde 2 adet ortaklanmamış elektron çifti var ve hidrojenler mevcut. Yargılarından hangileri doğrudur? Bir kere karbon atomumuz merkez atomdur. VSEPR gösterimini yazabiliriz. Merkez atom A, bunun etrafındaki atom grubu 3 tane AX3. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti yok. AX3. Merkez atom karbon. Merkez atomda ortaklanmamış değerlik elektronu maalesef yok. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır. 7. soruda yukarıdaki şemada verilen kavramlar doğruysa yanlışsa nereden çıkarız? İki atom arasında birden fazla bağ oluşmuşsa bu bağlardan birisi sigma, diğerleri pi bağıdır. Doğru yoldan ilerliyoruz. Sigma bağları pi bağlarına göre daha sağlamdır. İlk oluşan bağdır. Daha sağlamdır. Bağ kopmaya başladığında pi bağı varsa önce pi bağı kopar. İfade doğrudur. İki atom arasında ilk oluşan bağ sigma bağlarıdır. Daha sonra pi bağları oluşmaya başlar. Sigma bağı oluşmadan pi bağı oluşmaz ifadesi de doğrudur. 8. sorumuzda molekülü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Molekülümüz şu, biraz büyükçe ben yazmak istiyorum göreyim diye. Şurada karbon, şurada oksijen var. Üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri var. Şurada oksijen var. Üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri var. Şuralarda da hidrojenlerimiz mevcut. Evet, hangisi yanlıştır? Bir molekülünde bir tane pi bağı vardır. Tekli bağlar arkadaşlar sigma bağlarımızdır. Şuradaki bağlar sigma. Bu bağlardan bir tanesi sigma, bir tanesi pi bağı, sigma bağı, sigma bağıdır. Bir tane pi bağı vardır ifadesi doğrudur. Bir molekülünde 7 tane sigma bağı vardır. 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7. 7 tane sigma bağı var bir molekülünde. Bir molekülünde ortaklanmamış değerlik elektron sayısı 8'dir. Ortaklanmamış değerlik elektron sayısı bir molekülünde ortaklanmamış değerlik elektron sayısı 8'dir. 2 tane oksijen atomumuz var. 2, 4, 6, 8. Ortaklanmamış değerlik elektron sayısı 8'dir. Bağlayıcı elektron çifti sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'dir. Hibritleşmeye katılmayan orbital içermez. Hibritleşmeye katılmayan orbital içermez. Evet, hibritleşmeye katılmayan orbitallerimiz. Burada karbon atomları hibritleşme yaptı. Oksijen atomları hibritleşme yapmadı. Dolayısıyla hibritleşmeye katılmayan hidrojenlerin hibritleşmeye katılmayan orbitalleri var. Hibritleşmeye katılmayan orbital içeriyor. E şıkkı yanlıştır. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.